Herkese tekrardan merhabalar. Tradematik kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün sizlerle beraber Borsa İstanbul ve Astor Enerji'nin bir teknik analiz çalışmasıyla karşınızdayım. Hisseleri bugün böldük. Biliyorsunuz ki geçen hafta içerisinde bir hastalığım söz konusuydu. Hala iyileşmiş değilim. Ancak böyle yavaş yavaş videolarımızı çekmeye başlayalım tekrardan. Hastalığım ne? Bronşit oldum arkadaşlar. Ciğerlerimde ıslık çalıyordu vesaire. Hala birazcık çalıyor ama daha iyiyim diyebilirim. Ee, aslında çok da kötü bir zamana denk geldim. Hem Borsa İstanbul'daki şuradaki satış trendinde bizim seviyelerimiz çalıştı. Hem de Astor Enerji'de bizim seviyelerimiz çalıştı. Şimdi birazcık bakalım. Geç olsun güç olmasın diyelim. Çalışmamıza geçmeden özellikle bu şekilde video çekiyoruz. Lütfen beğenilerinizi eksik etmeyin. Bizim için önemli bir motivasyon kaynağı. Onun dışında Telegram grubumuzda hafta içi destek olmaya devam ettik esasen. Telegram grubumuza aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi Borsa İstanbul'da yatayda bir trend kırılımı gerçekleşti ancak ben on bin iki yüz üstünde kapanışları bekliyorum buradaki toplumun çalışabilmesi için. Satış baskıları geldi. Bu satış baskılarında da yirmi bir günlük hareketli ortalama bakın çok güzel bir şekilde çalıştı. Biliyorsunuz ki biz trendlerde beş günlük kısa vadede momentum, yirmi bir günlüğü ise stop noktası olarak kullanıyoruz. O yüzden buralardan gelen geri dönüş sinyalleri bizim için değerli. O dokuz bin dokuz yüz doksan seviyeleri destek noktamız şu an için, burayı takip ediyor olacağız Borsa İstanbul tarafında da. Yani buradaki formasyon testere piyasasındayız. Buralarda devam ediyoruz. Bir rally beklentimiz var mı? Esasen baktığımız zaman da yukarı yönlü bana göre fix gerçekleştireceği bir yüzde yirmilik yükseliş var. Çünkü iki bin yirmi dörtte de bir doğru düzgün rally yaşamadık. iki bin yirmi beş yılındayız. Enflasyon hala yüzde kırk kırk beş civarlarında devam ediyor. Faizlerde gevşeme oluyor. Oradaki çıkan paranın en azından bir kısmının borsaya girmesini bekleyebiliriz. Yabancı ilginin gelmesini bekleyebiliriz. Kısacası arkadaşlar genel durum bu şekilde. Şimdi Astor Enerji'de peki durum neydi? Biliyorsunuz Astor'la ilgili, e, oldukça güzel bir trend biz gerçekleştirdik. Şimdi baktığımız zamanda da burada bir bizim kıstasımız vardı. Hafta içi keşke hasta olmasaydım da bu kıstası günü gününe sizlerle, e, takip edebilseydik. Biz stop noktası olarak Astor Enerji'de bu rally döneminde beş günlük ortalama altında iki tane kırmızı mum bekliyorduk. Bu iki tane kırmızı mumla beraber biz teknik stopu gerçekleştiriyorduk. Baktığımız zaman da birinci gün, ikinci gün stop seviyemiz yüz yirmi iki nokta iki seviyesinde çalışmış oldu Perşembe günü.
İşte Perşembe günü yayın yapsaydık bunu söyleyecektik. Buradaki disiplinimiz tamamıyla buydu biliyorsunuz ki. Cuma günü de çat diye buradaki onaydan sonra kırdılar. yirmi bir günlüğünde altına bir kapanış gerçekleşti. Ee, bakıldığı zaman da böyle bir satış normal mi? Esasen bir formasyona uygun satış dalgası değil. Ancak şu noktada şuradan geri dönüşlerle beraber bir dip oluşumu yüz on altı liralarda, yüz on yedi liralarda yapıyor mu yapmıyor mu burayı takip etmek lazım. Şu an için haftalık periyotta da bir göz atalım. Haftalıkta da bakın Ichimoku bulutuna bir temasıyla beraber satış baskısı durmuş bulunmakta. Burada yatayda sarmasını işin açığı ben bekliyorum. E, Astor Enerji'nin yatay bantta bir e, formasyon oluşturmasını bekleyebiliriz. Şöyle tepki hareketi gelecek mi gelmeyecek mi? Ona da bir bakalım. Tam tepki noktasında olduğunu söyleyebiliriz. Bizim algoritmamıza göre bakın hem üst temas noktaları hem alt temas noktaları güzel çalışıyor algoritmada. Geçmiş dönemlere de bakalım. O yüzden yüz on yedi buçuk, yani bu seviyeler önemli destek noktası. Stopu karıştıran arkadaşlar varsa yeni bu kısa vadedeki stop seviyesini yüz on yedi liraya koyabilirler. Yukarı yönlü bu hareketlilik sağlanırsa eğer tekrardan bir şöyle günlük periyoda döndüğümüz zaman da tekrardan bir yirmi bir günlüğün üstüne çıkışı beklememiz lazım. Yukarı yönlü hareket devamını sağlayabilmesi adına. Yoksa e, buradaki yatay hareketlilik yüz on altı yüz on yedi liralarda devam edecektir. Alt destek noktamız da bana göre önemli bir destek noktası olan yüz on üç seviyesi. yüz on üç seviyesinde elli günlük ortalama da var. Onaylı destek noktalarımız da var. E, bu seviyeleri Astor Enerji'de takip ediyor olacağız. Yıl sonu bilançosunu bekliyoruz. Geldiği anda da güzel bir bilanço çalışması gerçekleştiriyor olacağız. Zaten buradaki bizim disiplinimizi bilen arkadaşlar stop olmuştur. Stop olan arkadaşlar da var. Özelden yazdılar. Ee, ancak kaçıranlar dediğim gibi yüz on yedi, yüz on altı, sekiz seviyelerine yeni stop seviyesini koyabilirler. Tekrardan onay için yukarı yönlü bir çıkış hareketi için dediğim gibi yüz yirmi bir lira seviyesi üstündeki kapanışları bekliyor olacağız Astor Enerji için. Dedikten sonra da böyle bir çalışma yapalım dedik. Bizleri izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomuzda karşılaşmak üzere. Kendinize iyi bakın.